Fransa Cote Azur bölgesindeki Eze'ye geldik. Eze Village'deyiz. Ee, dar yollardan geldik. Karşısı parfümcü. Hatta burada bir sadece parfümleriyle ünlü bir e, köy de varmış. Çok talep görüyor. Biz de bir girelim bakalım. Vay.
O parfüm almak için sıraya girmişler.
Sıradalar herkes. Kasa sırası. Parfüm testerları burada. Grimard. Gali, Galimard. Pardon, yanlış okudum. Şimdi şu ne bilmiyorum. altmış mililitresi yirmi sekiz euro. yüz mililitresi otuz altı euro. Kokuları kokluyor biliyorsunuz. Nelerden yapıldığını anlatmışlar. Fiyat listesi ve içerikler. El kremleri on dört buçuk. Hand dedim ama el kremi mi anlaş yok değil. Testerları var, deneyelim şimdi be. Parfümlerin nasıl üretildiğini gösteren bir müze gibi bir yer yapmışlar. Bu arada lavanta yağı sıfır elli milimlikti. Güzel, gerçekten aroması çok güzeldi. yirmi sekiz dedi değil mi? yirmi sekiz euro. Yani otuz olsa bir buçuğa yakın yapar. Bizlik değil dedik. Es geçtik. Sabunlar vardı. Ee, el sabunu kaçtı? on iki buçuk euroydu.
üç olan var, dört olan var. Tanesi.
Hmm. Parfümlerin işte notaları, e, çiçek karışımları vesaire.
That's it.
Yeah. Right, baby. Forty-five dollars.
Vay.
Baharatlar elli gramı beş euro. Zerdeçal, kurkumin. Şu kekik gibi görünüyor. yirmi beş gramı beş euro. Karabiber, renkli karabiber elli gramı beş euro. Yani ve talep görüyor bakın. Herkes burada. Bakın. Sabunlar. sekiz euro değil mi? Only here diyor. Ha, çanta sekiz euro. Pardon. Şu, şu lavanta değil mi? Ee, sekiz euro. Bir tanesi sekiz. İki tane alırsan on beş euro. Daha uygun aşağıya göre. Gidelim. Sağdan gitmek zorundayız ya. Neyse dönüşte manzarayı görürüz herhalde. Şuradan bir bakayım. Bir araya girebilirsem. Ah, excuse me. Heh. Köy karşıda bir de. Herkes yukarı doğru çıkıyor. Şöyle bir yerden geçiyoruz.
Yemek kokusu geldi. Kafeterya var herhalde.
<laughs> Olabilir.
Karnımız acıktı.
Cote Azur bölgesinin en enlerinden biriymiş Eze. Eze Village. Burası eski köy kısmı. Dolayısıyla Kaleköy gibi, evet.
Kaleköy gibi yani.
Ee, çok turistik. Ee, gruplar çok fazla. Ee, ama görülesi bir yer. Bakalım yukarıdan manzarayı da görürsek eğer. Allah'ım bu neymiş? <laughs> Ay, ayağımın yanında sesi duyunca ne olduğunu şaşırdım. Evet, şurası güzelmiş. Şurası yürüdüğümüz yollar. Burası bir manzara noktası. Deniz. Şu aşağıda otelin böyle bireysel balkonları var. Denizi çok da iyi izlemesek de manzara güzel. Köyün, Eze köyünün yine buradan da görünüşü. Aşağıda otelin diye düşündüğümüz bir güzel bir bahçesi var.
Yürüyerek çıktığımız yer şurasıydı. Buradan yürüyerek çıktık. Eze'nin o dar sokaklarını gezmiştik. Şu karşısı işte o parfümcü falan olan yer. Biz de bu yolun devamında zaten karavanımız. Burası neresi? Çevreyi göstereyim. Tadilatta olan bir kilisenin yanı. Aynı, aynı zamanda manzara noktası. İnsanlar burayı çok keşfedememiş. Keşfedenler de hazırlıklı gelmiş. Hem bu grup hem şurada oturan iki ikili grup ellerinde atıştırmalıklarıyla gelmişler. Manzaraya karşı keyif yapıyorlar. Kilise şurası. Karşınızda Eze Koyu, lüks gemiler, tekneler, Eze plajı, küçük balıkçı teknelerin olduğu liman ve deniz manzarası. Yürüyerek geçtiğimiz köprü. Aşağısı mezar odaları. Burası da az önce insanların bir şeyler atıştırdıkları yer. Eze'nin, Eze Village'in haritası. Şu tarihi köprüyü biz yürüdük. Sonra geldik buralardan tırmandık. Bütün bu ara sokaklara girdik. Şöyle en son şu kilisenin olduğu yerden buranın haritasını çektik. E, resmini çektik, yanlış söyledim. Şimdi artık Eze'yi keşfettik. Yeni rotalar için biraz dinlenip bir kahve içip ondan sonra gün içinde başka bir yere doğru devam ederiz. Girdiğimiz o baharatçıların olduğu yer, lavantalar. Çıkarken herkesin gittiği o asfalt yoldan gitmiştik. Şimdi yolu biraz daha kısaltan merdivenli bir yol keşfettik. Bizim gibi birkaç insan da keşfetmiş. Buradan şimdi giriş noktasına artık o, o kalabalığa girmeden hem de doğayla iç içe inebileceğiz. Şöyle hemen hemen şuraya aşağı inmiş olacağız. Şu koskoca şehre Villa Surmer giremedik. Yani öyle bir trafik, öyle dar yollar ki.
Tam sağa dönün. Tam sağa dönün.
Gelebilirsek toplu taşımayla gelelim, yoksa yok. Şurası ana caddedeyiz. Şükür böyle bir yola çıkabildik diye sevindik. Şimdi döneceğiz. İkinci dönül, dönülemiyor. Yani bakın dönülemiyor. Teker şu anda şeyden geçiyor, kaldırımdan geçiyor teker.